Ne işin var kızım? Ne işin var senin bu eşkıyayla ha? Boyun devrilsin senin Cemre. Ne yapıyorsun sen?
E nasıl? Asolistim hazır mı?
Ya Sırrı baskı yapma.
Afişler gözümün önüne geliyor. Cemre Boncuk.
<laughs> Ya ben de senin söylemene bile alışmadım. Yani bir de onu afişlere mi yazdırayım? Olmaz öyle. Bak ben her şeyi kafamda planladım. Sahne ismimi bile seçtim. İsmim Cemre Ceren. Nasıl? Çift C'si olacak. Ben onu böyle afişlere böyle iç içe falan yazdıracağım güzel dursun diye. Nasıl fikir sence?
Sen öyle diyorsan öyle olsun.
Ya ben çok heyecanlıyım. Bir an önce gidelim mi?
Gidelim. Hadi.
Hadi.
Hadi dur dur dur. Çabuk şu öndeki arabayı takip et ve bununla ilgili hiçbir şaka yapma. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam abi.
Cemre Hanım başlayabilirsiniz.
Seni seviyorum. La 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 la. Seni öpüyorum. La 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 la. Seni istiyorum. La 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 la. Seni gömüyorum. La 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 la. Ben artık özgür bir kadınım. Ben artık psikopat bir kadınım.
Sen bu kızdan hoşlanıyorsun değil mi kardeş?
Ben artık serseri bir kadınım.
Evet hoşlanıyorum abi.
Bunu Sen istedin, la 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 la, sen istedin, la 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 la, sen istedin, la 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 la, sen istedin,
Bak senin kulaklarına perde inmiş Sırrı. Bu kızın sesi çok kötü. Bu işin olur olmaz kurban.
Bu devirde kimin sesi iyi zaten Vahap abi?
la la.
Allayacaksın, pullayacaksın. Ortalama bir şey çıkaracaksın işte.
La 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 la, seni öpüyorum, la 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 la, seni istiyorum, la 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 la, seni gömüyorum, la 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 la.
Kızın sesi iyi olsa sana getirmezdim zaten. Bu iş önemli abi. Benim için. O kadar hatırım yok mu?
Ben artık psikopat bir kadınım.
Olmaz mı? Var tabii, var.
Ben artık serseri bir kadınım.
İyi o zaman.
Ben artık psikopat bir kadınım. Sen istedin, la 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 la, sen istedin, la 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 la, sen istedin.
Cemre!
Anne, ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var burada kızım? He? Ne yapıyorsun sen burada? Yürü. Yürü çabuk eve gidiyoruz Cemre. Hemen.
Anne saçmalama. Şarkı söylüyorum bak, beni burada utandırma.
Cemre bak asıl oraya gelirsem işte o zaman görürsün sen utanma neymiş. Yürü dedim sana. Bana bak.
Sesi kıs.
Cemre'den uzak duracaksın. Anladın mı? İnanla her ne yapıyorsan yapıyorsun. Ama benim Cemre'mden uzak duracaksın. İstersen şimdi hemen burada çek vur beni o silahla. Ama yok. Yine de geri adım atmam. Cemre'mi almadan buradan asla çıkmam. Anladın mı beni? Şimdi söyle ona benimle gelsin. Hadi söyle.
Sesi aç. Cemre. Annenle birlikte git.
Ya Sırrı gönderme beni lütfen ya. Ben burada şarkı söylemek istiyorum.
Annenle git dedim. Konuşuruz sonra. Hadi sözümü dinle.
Yürü.
Anne!
Yürü diyorum kız sana. Yürü. Geri zekalı. Sen bir de o bet sesinde şarkıcı mı olacaksın bizim başımıza he?
Benim sesim güzel bir kere.
Benim sesim güzel bir kere. Bekle güzel. Kargaların sesi bile seninkinden daha güzeldir be.
Ya of ya! Kimse bendeki cevheri çakmıyor.
Ben şimdi sana şuradan bir çakarım. Yürü diyorum sana. Aptal seni aptal.
Anne bırak! Kolumu mu kıracaksın?
Gerekirse onu da yaparım. Sen ne yaptığını farkında mısın Cemre? He? Ne yaptığını farkında mısın kızım? Ne işin vardı senin orada ha?
Ne yapıyorum ben? Yanlış bir şey mi yaptım? Şarkı söylüyordum.
Sen aklını peynir ekmekle mi yedin kızım? Şarkı söylüyormuşmuş. O gece de o sırrı itiyle miydin sen? Onunla mı içtin bütün gece?
Ya anne ne alakası var ya? Arkadaşlarımlaydım dedim ya sana.
Senin haberin var mı o adam ne kadar tehlikeli? He? Biliyor musun sen o adam ne kadar karanlık?
O adam bana kimsenin vermediği değeri veriyor. O adam bana kimsenin yardım etmediği kadar yardım ediyor. Senin ondan haberin var mı?
Babasının hayrına mı yapıyor bunları Cemre? Ha kızım? Gözünü boyuyor senin gözünü. Kandırıyor seni. Önce istediğini alacak. Kullanacak seni. Basacak götüne tekmeyi.
Ya ne isteyecek benden? Ya benim neyim var ki benden ne isteyecek?
Her erkek ne istiyorsa o da onu istiyor işte belli. Sen herkesi böyle kendin kadar saf, temiz kalpli mi sanıyorsun kızım? Ha kızım söyle. Öyle mi sanıyorsun?
Bir dükkan buldum, bayılacaksınız. On numara. Duydun mu? Ne oluyor ya?
Odana çık Cemre. Hemen odana çık.
Ben çocuk değilim anne. Duydun mu beni? Ben çocuk değilim. Beni bu evde zorla tutamazsınız. İstersem çeker giderim. Hiçbiriniz hiçbir şey diyemez. Elif'i tutabildiniz mi? Beni de tutamazsınız.
Sana çabuk odana çık dedim. Bak yoksa yemin olsun o saçlarından tutar sürükleye sürükleye çıkartırım seni odana. Odana çık.
Senden nefret ediyorum. Duydun mu beni? Senden nefret ediyorum.
İnan'ı ara Faysal çabuk. Ara çabuk İnan'ı ara. Ara hemen gelsin.
Ne İnan'ı araması? Ne oluyor ya? Allah Allah, anlatmayacak mısın? Sana dükkan buldum diyorum. On numara dükkan ya.
Bırak şimdi dükkanı dükkanı Faysal. Ara İnan'ı hemen gelsin. Hemen.
Tövbe tövbe.
Geç geç otur böyle otur.
Evet, nedir bu kadar acele? Nedir?
Sırrı.
Memnun oldum ben de inan.
Beni sevmediğin sır değil inan. Herkes biliyor. Var sen beni yine sevme. Ama kardeşin Cemre, kardeşini koruyup kollamak senin görevin. Abi olmak bunu gerektirir.
Ne diyorsun sen Gülendam? Bir kardeşin diyorum, bir sırrı diyorsun. Hangi şarkı bu? Ben anlamıyorum, bilmiyorum bunu.
Sırrı dişlerini geçirmiş Cemre'ye.
Ne yapmış?
Ayartmaya çalışıyor kızı, ayartmaya.
Ya saçmalamayın be. Ne işi var Sırrı abinin Cemre'yle? Olmaz öyle şey abuk subuk Allah aşkına.
Takip ettim bugün inan. Kendi gözlerimle gördüm. Epeydir de görüşüyorlarmış belli. Ocağına düştüm oğlum. Yalvarırım yardım et. Kurtar Cemre'yi o hayattan. Kurtar Cemre'yi o adamdan.
İnan oğlum. Bak o adam Cemre'ye göre değil. Biliyorsun. Sırrı sağlam pabuç değil. Bunu daha iyi biliyorsun.
Tamam ben konuşurum Sırrı abiyle. Ya o şimdi bunun benim işte kardeşim gibi olduğunu öğrenmiştir. Ona o yüzden yardım etmek istemiştir. Sizin sandığınız bir şey değildir, öyle olmaz.
Senden niye saklıyor o zaman? Ha? Senin niye haberin yok?
Konuşuruz dedik Gülendam, uzatma tamam.
Allah senden razı olsun oğlum. Allah tuttuğunu altın etsin.
Amin teyzeciğim, amin sağ ol.
Şimdi şaka yapmanın zamanı değil inan. Uzak tut o adamı Cemre'den. Cemre o dünyaların insanı değil. Bunu sen de biliyorsun.
Allah Allah. Nasıl dünyalarmış onlar? Ben uygun muyum mesela ona?
İnan. Bak oğlum sen delikanlı çocuksun. Kardeşini Sırrı'ya yem yapacak adam değilsin. Bu olayı çözersen tek sen çözersin.